Merhaba değerli dostlar, ben Muzaffer Çevik. Üsküdar Kandilli Caddesi üzerinde bulunan Kandilli Lisesi'nin de alt duvarlarına denk gelen bir Osmanlı mezarlığını geçerken gördüm. Elbette ki burası eski bir mezarlık. Buranın belki de ismi bile var ama şu an tabela falan olmadığı için ben şu an ismini telaffuz edemiyorum. Belki videodan sonra araştırma yaparım. E, ismini bulabilirsem sizinle de paylaşabilirim. Benim tahminim yaklaşık burada iki yüz iki yüz küsür civarında mezar taşları var. Enteresan mezar taşları da var. Lahitli mezarlar var. Daha yakından görmek için e, mezarlığın içine gireceğim. Bakalım ne gibi taşlar e, bizleri bekliyor. Nasıl bir görüntüler bizleri bekliyor. İsterseniz hep beraber şöyle bir gezelim. Hem de mezarlık, mezar taşları ve yatanlar hakkında kısaca bilgiler edinelim. Hadi başlayalım. Değerli dostlar, çok çeşitli mezar taşı var. Bayan erkek mezar taşları. Ee, mesela Mahmudi Fesli Serpuş. Ee, bu da Mahmudi Fesli Serpuş. Potoz başlıklı kadın mezar taşı. Arkada Hamidi ya da Azizi, Hamidi ile Azizi Fes birbirinden ayırt edilmesi zor. Ee, Dardağın başlık diyebiliriz. Dardağın başlıklı mezar taşı. Hanım mezar taşları var burada. Şöyle ilerliyorum. Tekrar Mahmudi Fesli bir mezar taşı. İleride Katibi başlık, Azizi Fesli bir mezar taşı. Ayrıca Mevlevi sikkesi burada, başlığı yani duruyor.
Burada da lahitli mezarlar var. Çok güzel mezar taşları bu zamana kadar bozulmamış. Şöyle çok güzel bir hatun mezar taşıyla karşı karşıyayız değerli dostlar. Mezar çok sağlam bir şekilde e, duruyor. Muhteşem süslemeleri var. Şöyle güneş ters açıdan vuruyor ama şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu ortada hemen maşallah yazıyor. Süslemeler harika. Süslemelere dikkatinizi çekin. Işık ters taraftan vuruyor ama e, bakın sembollerde armut, kayısı, şeftali, yine armut, nar. Görüyor musunuz? Nar. Nar taneleri bile duruyor. İncir. Bakın incirler sembollerde. En altta da buket gül var. Üstünde çiçek motifleri var. Çok güzel bir mezar taşı. Çok güzel işlenmiş. Baş taşı böyle. Ayak taşında da güzel bir işleme yapılmış. Bakar mısınız detaylarda? Burada da, da tabii üzümler. En ortada bir servi motifi, dimdik servi yukarı doğru çıkıyor. Etrafını da böyle üzüm, asmalar sarmış. Yukarıda yine çiçek motifleri. Harika, muhteşem bir mezar bozulmadan duruyor.
Buradaki mezarlık kat kat olduğu belli. Yani arkada duvarlar var. Bakın örülmüş eski duvar zannediyorum. Burası önceden böyle değildi. Tabi tahrip olmuş birkaç taş var. Ee, bu duvarların arkasında bir metre yükseklikte bir basamak daha var. Burada da bakın mezar taşları mevcut. Ee, bu mezar taşlarından bir basamak daha var. Yukarı doğru gidiyor. Benim tahminim e, mezarlık eski bir mezarlık, bayağı büyük bir mezarlıkmış. Sonradan yapılaşma oldukça mezarlık artık küçük bir yere kadar sıkıştırılmış. Tabi eski mezar taşları da zannediyorum toprak altında kalmış. Ben böyle hem gezmeye hem de sizi gezdirmeye devam ediyorum. Şöyle. Böyle mezarlık arkaya doğru ilerliyor. Bakın burada bir basamak var. Burada da bir yapı da olmuş olabilir yani. Hani bir yapının basamağı, belki eski dergah mı, eski tekke mi dersiniz. Böyle yapının basamağı var. Ee, eski mezarlık da olabilir, yanılıyor da olabilirim. Buradan çıkıyorsunuz ikinci katına böyle gidiyor. Yukarısı Kandilli Lisesi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın burada eski taşlar tekrar mevcut. Mahmudi Fesli mezar taşı. Biraz daha yukarı doğru gidiyor ama ben oralara pek gitmeyeyim istiyorum. Çünkü hem mezardır buralar, hem basmayalım. Hem de taşlar tahrip olmuş. Sabah saatleri olduğu için güneş ters taraftan vuruyor. Onun için görüntüler pek net olmayabilir. Şimdiden özür diliyorum. Bir çocuk mezar taşı var burada. Hatun mezar taşları, süslü hatun mezar taşları. Burada da yine bir kat var. Üstte ayrı bir sanki aile sofası gibi bir yer var. Tabii şimdiye kadar koruma altına alınmış ama yine de bu mezarlık da bakım istiyor. Şöyle daha ilerlerde var mıdır diye gidiyorum. Evet. Bir kulübe konmuş. Dediğim gibi bu mezarlık bayağı büyük bir mezarlık olsa gerek. Zamanla, yapılaşmayla buralar tabii bozulmuş. Daha yukarılarda gömülü mezar taşlarının olduğunu zannediyorum. Ama mezarlığın hepsi buraya toplanmış görünümü verilmiş.
Bazı kaldırım taşlarıyla buraya çevrilmiş mezar taşları da olabilir. Bakın katibi başlıklı mezar taşları. Yukarıda bir kat üstte bayan mezar taşları çocuk mezar taşlarına benziyor. Kız çocuğu mezar taşlarına. Bakın burada muhteşem bir yazı var. Hat. Muhteşem bir hatla yazılmış. Mahmudi Fesli mezar taşı. Arkasında hemen zannediyorum çocuk mezarı. Yazılar silinmiş değerli arkadaşlar. İçeriye doğru farklı mezar taşları görülüyor. Arkaya doğru yine mezar taşları var. Buradaki bazı mezarlar bozulmamış. Bakın. Burada yine katibi mezar taşı, buketli, serpuşlu mez- bayan mezar taşı demiştik, Hamidi mezar taşı. Şurası böyle ayrı bir sofa gibi. Çünkü yüksekte. Burada böyle çocuklar yatıyor gibi sanki, böyle küçük küçük ince ince mezar taşları. Yani şöyle yapsam bir karış, bir karıştan biraz daha büyük. Ayrı ayrı böyle sofa gibi ayrılmış mezar taşları var. Şöyle basamaktan çıkalım bakalım. Eski bir basamak. Burası da bir sofa gibi. Bakın mezar taşları içeride yer yer gömülmüş. Şöyle daha ileri doğru gidiyor fakat yokuş, ben oraya çıkamıyorum. Orada da mezar taşlarının olacağını tahmin ediyorum. Tekrar basamaklardan inelim. Yani şuraya baktınız mı arkadaşlar? Hakikaten deniz buradan gözüküyor. Çengelköy sahili. Kandilli diyorum ama Kandilli Caddesi üzerinde. Çok ibret verici bir görüntü şu an. Hani bir yanda akıp giden hayat, bir yanda son bulmuş hayatlar. İşte Boğaz Köprüsü görünüyor arkada, deniz görünüyor. Hani böyle manzaran olsa ne olur? Öte alemde inşallah böyle manzaranız olsun. Yani çok güzel bir mezarlıktı. İyi ki uğradım diyebileceğim bir mezarlık. Bir yandan da fotoğraflıyorum, bir yandan da sizinle konuşuyorum gezerken. Çekimler kötü olabilir. Bunun için kusura bakmayın.
Şöyle biraz daha ileri gidersem ileride de mezar taşları var. Fakat onlar da tahrip olmuş mezar taşları. Şöyle yerlerde ufak tefek tek tük mezar taşları var. Basit yazılı fakat silinmiş, tahrip olmuş bir mezar taşıyla e, karşı karşıyayız. Bakalım bu mezar taşı bize nasıl bir bilgi verecek. Bir kere hotoz başlığından, serpuşundan bayan olduğunu anlıyoruz. E, bakalım yazısında bize ne bilgi verecek. Gençliğine doymayan diyor. Gençliğine genç demek ki gençliğine doymayan bekar bir kız. Merhume Nefise ruhuna Fatiha bin yüz yetmiş altı. Genç bir kızcağızın bu da mezar taşı.
Değerli dostlar, ismini henüz bilmediğim Kandilli Caddesi üzerindeki Osmanlı Haziresi'nden bugün size seslendim. Taşları ve detayları olabildiğince net göstermeye çalıştım. Mezar içinde, mezarlık içinde çekimler yaptım. Ee, bazı mezar taşları gerçekten harika. İşte arkamda bulunan Esma Hatun'un mezar taşı da öyleydi. Çok güzel araştırılması gereken mezar taşları var. Mezarlık tabii ki bakım istiyor. Her Osmanlı mezarlığı olduğu gibi. Ee, mezarlığın ismini dediğim gibi bilmiyorum. Fakat araştırma yapacağım. Kandilli Caddesi üzerinde Çengelköy'ü, Vaniköy'ü geçtikten hemen sonra sağda kalıyor Beykoz'a doğru giderken. Ee, yolunuz düşerse bu açık mezarlığa siz de uğrayın. Ee, siz de araştırmalar yapın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile taşlara bakın. İnanın şu taşlara baktıkça insan zevk alıyor. Yani tarihinden zevk alıyor, sanatından zevk alıyor, yazısından zevk alıyor, duruşundan zevk alıyor, her şeyinden zevk alıyor. Gerçekten e, muhteşem bir mezarlıktı benim için. E, burada çekimlerimi sonlandırıyorum. Daha ayrıntıları, bilgileri mezartaşları nokta com web sitemizde sunmaya çalışacağım size. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Unutmayın, ölüm sadece bir kapıdır.